beş yapan alsın yazmış chat. Tamam, beş yapan alsın o zaman. Güzel olacak zaten V S. Ben de merak ediyorum zaten olacağını. beş yapan alsın. Beyler S'i dediğim gibi çok abartmıyorum ben zaten. Beni biliyorsunuz. Her skill'de bir S atıyorum. Bir saniye, bir saniye. Başla. S atmıyorum şu an. Bende sıkıntı yok değil mi? Normal beyler. Var mı bir sıkıntı S'te? Çok hafif yani. S yok denecek kadar az zaten. Mananı mı çekti reis biri? Hiç fark etmedim ya. Senin combo temiz yazmışlar. Bu iş senin işin lan, S yoktu neredeyse yazmış Botega. İşte benim atacağım S bu kadar yani. Daha fazla atmam zaten. Yani hafif, çok hafif adımlarla geri gidiyorum. Hazırsak başlayalım. Beyler V S'yi, V S başında şunu yapmayı tercih ediyorum ben. Bu tutmazsa eğer üstüne yüzde H P'yi doldurmayı tercih ediyorum. Aynen, şimdi yüzde elli doldurup devam etmeyi, mageler vurdu adama. Adama vurmasalardı adam ölmeyebilirdi. Bir durun, burada da mı gene ya? Oğlum bak bir durun, bir durun. Tek yedi adam. Bir durun ya. Vurmayın abi. Karşıdaki okçu iyi oynuyor. Aynen aynen. İyi dayanıyor, iyi de oynuyor sanırım. Ya dediğim gibi benim kendime göre bir stratejim var. Onu deneyeceğim zaten her seferinde. Anladınız siz zaten. V S başında M yirmi kapatacağım. Eğer olmazsa yüzde L P dolduracağım. Çünkü ben ne kadar H P'mi yukarıda tutarsam o kadar iyi. İkinci Spike Torch falan görmem gerekiyor. Başlayalım. Buraya mana koymayacağım beyler. Ben bu şekilde oynama taraftarıyım. Nedenini bence man-, akıllı olanlar anlar nedenini. Çok konuşmaya gerek yok chat. Başla, bekliyorum. Tamam.
Bir tane vursun sonra yüzde atacağım. Bir daha mana basacağım. Beyler ben pot basmam V S başında. Şimdi potlara geçeceğim. İkinci spike'ı çevirmek için Nova geldi. Belanızı sikim ya. Nova belamızı sikti. Nova atmayın ya. Geri zekalı herifler. Niye Nova atıyorsunuz? Mal bunlar ya. İşte böyle bir serverda oynuyoruz. Böyle, böyle aptal bir serverda oynuyoruz. Sakatlar amına koyayım. C Z'de atalım ya. Dur dur. C Z'ye geç. Nerede? Zamarano nerede? Heh, C Z C Z'de atalım. Geç. Geç geç C Z'ye geç. Zamarano geç. Abi gerek yok. Senin için uyandım zaten. C Z'de mage falan. Yok, mage'ye gerek yok. Ben arka kapıya geleceğim. Gel sen de geleni keserim zaten. Arka kapıya gidelim ya, dur. Bunlar kim? Ya bak bana vurmayacaktın. Bordo bereli. Ya sikerim hepinizi ha. Bekle sana geliyorum bordo bereli. Bekle sana öyle bir hareket yapacağım ki oyun tarihinde böyle bir ölüş görmeyeceksin. Sikik. Bana bir tane ok at. Atmıyor. Atsaydı kesecektim. Siktir gidin lan buradan. C P gelsin bir saniye. C P bekliyorum. İnşallah vurmazlar. Big Boys vurmayın abi bak. Vurmayın. Gerçekten yapmayın şöyle şeyler. Abi ben hazırım. Hazırsan başlayabiliriz. Bir arkamdan çık dayak. Beyler dediğim gibi M yirmi ile başlama taraftarıyım. O da başlayacak. Tuttu. on ikide tuttu. Yüzde atacağım. Geliyor eskrim. Gelmiş bile. Yüzde mana at. Pot basmıyoruz beyler. V S başında mana. Çok vuracak çünkü. Şimdi pota geçiyoruz. İkinci spike'ı göreceğiz. V S iki sıfır oldu sanırım. Beyler bu V S'lerde V S'nin başı önemli aslında. Yani şu manayı yukarıda tutmak önemli. V S'nin başında eğer bir tane yanlış pot basarsam bu adam siker yani beyler. Şakası yok yani bu işin.
Hazır mı? H P Booster, H P Booster basma yanlışlıkla. İnşallah yanlışlıkla basmaz. Gel abi başlayalım. Hazırım ben. Hazırım. Yanlış pot bastım lan gene. Bu V S'yi aldım ben. yüzde yüz bende. Aa, Spike sekti lan. Spike sekmese çok erken ölecekti de Spike'ım sekti amına koyayım. Sivit, İbo sağa sola bak, illüzyon gelecek. Ben başlamadım daha. Ben başlamadım daha ama. Öldüm amına koyayım. Aa, güzel. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Sayıyoruz bu skoru. Çek beni. Bir şey olmaz. üç bir oldu. Zamaringo gel yanıma. Zamarano, Zamazingo değil. Hazır olunca başlarız. Benim duration bitmiş. İyi oldu gördüğüm. Çek abi. Gel abi. Bu V S'yi alma ihtimali yok herhalde. yüzde yüz benimdi ya. Bir vurdular mı bu adama? Bir tane damage geldi V S sonunda, yanlış görmediysem. Oğlum bağışlar çok iyi olanla yazmış. Ne yazmış? Kinart bir tel atmış. Sirius'un sefiri e, Kutluk Eskin Kılıç kardeşime selamlar yazmış. O nasıl bir selam? Niye götlük yapıyorsunuz beyler? Niye götlük yapıyorsunuz? Ne güzel kesmiştim. Hazır mısınız Zamarano? Götler durmuyorlar ya. Dur toz gelsin. Bir saniye, bir saniye yayını izliyorsun. Ya bu adama o ne atıyorlar bu sikikler? Restore falan değil değil mi o? Kız kaçıran gibi seksen atlılara da obro yazmış. bir buçuk K yedi en az orada yazmış. Kanka yese de bir şey olmazdı da V S'yi bozuyorlarsa iptal oluyor. Yani sıkıntı yok. Ben önde olsam da problem yok. O önde olduğunda da bozuyoruz zaten. Yani orada Spike'ım gelmiş, Törsüm gelmiş. Zaten en az beş K damage var orada. Çar ölmemiş. Sıkıntı yok yani. Çok şey yapmaya gerek de yok.
Problem değil yani böyle şeyler. Keyif almanıza bakın. Hazırım abi ben. Hazır. Başlayacaksak. Başla abi. Def bastın. M yirmisi tuttu. Güzel. Bir pot basacağım. Bir yüzde mana basacağım. Kesinlikle pot basmam. Şimdi potlara geçelim. İyi demeye çattı. Oo, lan ben ananı sikim eksi öldüm. Ananı sikim. Eksi öldüm. Nasıl olabilir? Lan orospu çocuğu. Nasıl yaptın bunu? Beyler rezleyin beni. Ben böyle işin amına koyayım. Rezleyin beni. otuz taş basın. otuz taş basın. Tozu basıyorum. Başlayalım gel. Tuttu amına koyayım M yirmisi. Ben iki tutmadı. Uf, adam tek attı lan. Ben buradan çevirir miyim? Domenico çevirir lan buradan. Kardeşiniz çevirir. Domenico kardeşiniz çevirir. Ne dedim size? Ne dedim size? Adamda S C yok yazmış lan. Nasıl S C yok? Saçma saçma konuşmayın. S C olmasa iki yer adam. Adama kaç vurdum biliyor musunuz? Bak üç buçuk K, üç buçuk K damage var lan orada. Nerede lan o üç bin beş yüz? Nerede lan o üç bin beş yüz? Bulamadım. Yukarıda burada kalmış. Görünmüyor chat, çaktırmayın üç bin beş yüz. Beyler sağlam damage atarım. Rahat olun. Bak, o piç sakın restore atmasın bak. Rahat durun. Atmayın bir şey. Hazır mı? Aa, duration bitmiş. Bak Allah'ım yarabbim. Abi. Abicim. Keseyim mi seni bak? Keserim bak. Kim lan onu yapan? Şu. Viviane. Dur. Bir saniye. Bekle abi. Skill'in gelsin. Götlük yapmayın. Durun. Zamarona bekle. Hazırım ben. Koş başla. M yirmi tutmadı. Ben attım. Tuttu. Direkt yapışacağım. Direkt yapışacağım.
yetmiş beş tutarsa öldü bu arada. Hadi tut. Tuttu, güzel. Öldü. O yetmiş beş tutmasa biz ölmüştük. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Puta basıp sak vuracağım. Bitti V S. Zamaro'nun eline, yüreğine, kalbine sağlık. Gel son bir V S daha atalım. Haksızlık yapıyorsun. Öyle es basma Murat. Siktir lan, ne esi? Şuradan şuraya geldim lan. A, buradaydı V S. Şurada bitti lan V S. Oğlum benim esim S bile değil amına koyayım. Millet şurada V S bitiriyor amına koyayım. Sen buna S diyorsan kanka lütfen oyunu öğrenmen lazım biraz. Ben sana bir S atayım mı? İster misin S? Durun size bir S atayım dur. Arenada izlediğiniz V S'ler var ya, bazıları abartıyor. Bak bir S combo yapalım dur. S nedir göstereyim. Deneyeceğim sadece bak. Şöyle sağlam oynayamayacağım o yüzden. Bak, S yapıyorum hadi. Beyler. S. Geri geri gidiyorum amına koyayım. Dur bir S yapacağım dur. Dur dur. Dur C P gelsin. Bir S oynayayım da S görün amına koyayım. Zamaro'nun eline sağlık bu arada. beş üç mü bitti? Draki, Sel, Draki, Dex, C S S yazmış. Sweet Draki'yi mi satıyorsun lan? Göt. Bekle Zamaro'nu. Ya da beyler siktir edin, S'le uğraşmayacağım. Bir tur daha atayım. Siktir olup gidelim. P K atalım. Hazır mısın Zamarano? Hazır olunca söyle. Lan bu ne yapıyor? Yarrağı yedin oğlum. Oha adam sağlam bir daha amına ki. Talya takmış. C P mi harcamak istemiyorum ya. Harcamayacağım. Bak keserim, harcamıyorum C P'mi. Lütfen dur. Gel abi Zamarano. Son bir V S atalım seninle. Hadi gel. Hazır mısın? Hazır. Hazır Zamarano. Hazır. Başla. Hadi hadi bak bekliyorum. Hadi. Güzel bekledim bak ona. Küremizi atıyoruz. Bak yüzde atıp mana basacağız. At yüzdeyi, o vursun, manayı bas. seksen alamaz daha. Çok iyi başladık V S'ye beyler. yetmiş beşi saklıyoruz. Şimdi. Şimdi. Up şimdi. Up şimdi. Minörü kes, pot bas. Amına koyayım, mana çekmiş ölmüştü. Spike vuracağım. Senin ben amına koyayım. Şu piç var ya, haydi babam haydi. Bunun ben amına koyayım. Savarona eline sağlık. Adam ölmüştü, piç vurmasaydı ya. Götünü sikti bir adam var ya, yılın manasını çekti. Yavşak herif. Yavşak herif ya. <laughs> Helal yazmış. <laughs> Maradona gelsin o piç. Piçin kaçışını gördün mü yazmış. <laughs> Gördüm gördüm. <coughs> Teşekkür ediyoruz. <coughs> Bu arada.